Lokma. Besim iyi bir çocuktu. Babası zengin olduğu için istediği her şeye sahipti. Ne yazık ki fakir ve yoksul kimselerin yaşayışı hakkında hiçbir bilgisi yoktu. Bir gün top sahasına giderken bir köpek Besim'i kovalamaya başladı. Dar bir sokakta ona yetişti. Bu sırada ayağı taşa takılan Besim yere kapaklandı. Gözünü açtığında kendi yaşında bir çocukla bir kadının yüzünü pansuman yaptıklarını gördü. Mehmet ile annesi Besim'i köpekten kurtardıktan sonra onu evlerine götürüp yüzündeki sıyrıkları temizlemeye başlamışlardı. Besim onlara teşekkür etti. Evlerinin ne kadar basit, hayatlarının ne kadar sade olduğunu hayretle gördü. O akşam sofrada rahat olmadığını, lokmaların boğazına dizildiğini fark etti. Ertesi gün annesinin hazırladığı yiyecek paketlerini alıp Mehmetlerin evine gitti. Yemeği orada Mehmet ile birlikte yedi. Onunla çok iyi arkadaş oldu. İyi kalpli ve merhametli Besim, Peygamber Efendimizin şu hadisine uygun hareket etti. Komşusu açken karnı tok olan mümin değildir.